Şimdi geometrik dizinin ikinci konu anlatım videosuyla devam edelim. İlk terimi A1, ortak çarpanı R olan geometrik dizinin genel terimi yani AN'i ilk terim çarpı R üzeri, yani ortak çarpan olan R üzeri n-1 ile bulabiliriz arkadaşlar. Ortak çarpan dediğimiz şey neydi? Ardışık iki terim arasındaki orandı. Yani A2'nin A1'e bölünmesiyle neyi elde ediyoruz? R'yi elde ediyoruz. Bakın dikkat edelim o zaman. A1'i karşı tarafa çarpan olarak atacak olursam A2 eşittir A1 çarpı R olur. Yani bakın burada eğer n ne olmuş oldu? 2 olmuş oldu. N 2 olduğu takdirde yukarısı n-1'den yani 2 eksi 1'den bakın ne geliyor? 1 geliyor. Zaten R üzeri 1'de ne yapılmaz? Yazılmaz. Böyle böyle mesela A3'ü bulmak istersek de A3 eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? Şurası yine A1 olacak. A2 çarpı R'dir. A2 dediğimiz şey zaten A1 çarpı R'ydi. Bunu da yerine yazarsak A1 çarpı R kare. Yani buradaki 2 nereden geliyor? N eksi 1 yani 3 eksi 1'den geliyor diyoruz arkadaşlar. O zaman demiş ki şimdi bakalım A6'yı bulurken de A1 çarpı R5 diyeceğiz. Ya da mesela A10'u bulmak istiyorsak da ilk terim çarpı R üzeri 9 diyebiliriz. Bir geometrik dizinin ilk terimi ve ortak çarpanı biliniyor ise bu dizinin tüm terimlerini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. İlk sorumuza bakalım. İlk terimi 4'müş. Yani nedir arkadaşlar? O zaman A1 4. Ortak çarpan 3 yani R3. Buna göre 3. terimini bulalım demiş. O zaman AN eşittir A1 çarpı R üzeri n-1 formülünden arkadaşlar 3. terimi istiyor ya. A3 eşittir A1 çarpı R üzeri 3 eksi 1 yani R kareden bulabilirim. O zaman A1'in 4 olduğunu biliyorum. R3'ün karesinden ne gelir? 4 çarpı 9'dan 3. terim arkadaşlar 36 olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. A3 12, ortak çarpanı 3 olan bir dizinin, bir geometrik dizinin ilk terimi kaçtır diye soruyor. Şimdi biz A3'ü nasıl buluruz ilk terimden yola çıkarak? A1 çarpı R üzeri 2 ile buluruz. A3'ün 12 olduğu biliniyor. Burası A1 çarpı R ise 3. Yani 3'ün karesidir. 3'ün karesi kaç arkadaşlar? 9. Yani her tarafı 9'a bölelim. Her tarafı 9'a böldüğümüz takdirde şunlar sadeleşir. Buradan 12 bölü 9 eşittir A1 olur arkadaşlar. Eğer her tarafı 3'e bölecek olursak 12 3'e böldüm 4, 9'u 3'e böldüm 3. Dolayısıyla A1 4 bölü 3 olacak. Yani doğru cevabımız B seçeneği diyoruz. Geldik 3. sorumuza. İlk terimi 16, ortak çarpanı 1 bölü 2 olan geometrik dizinin genel terimini istiyor. Şimdi ilk terimin 16 olduğunu biliyorum. Yani nedir arkadaşlar? A1 16. Peki ortak çarpan 1 bölü 2 ise o zaman R kaç olur? 1 bölü 2 olur. Peki böyle bir geometrik dizinin genel terimini AN eşittir A1 çarpı R üzeri n-1 ile bulabiliyoruz.
Dolayısıyla arkadaşlar genel terim eşittir A1 yani 16 çarpı 1 bölü 2 üzeri n eksi 1 ile bulacağız. Devam edelim. 16 2'nin kaçıncı kuvveti? 4. kuvveti. Peki 1 bölü 2'yi ben 2 üzeri eksi 1 diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Bu da 1 de bunun n eksi 1. kuvveti var. Devam edelim. 2 üzeri 4 çarpı şu eksi 1 ile n eksi 1'i çarparsak 2 üzeri 1 eksi n gelir. Tabanlar aynıysa üstleri toplayabilirim. Yani 2 üzeri 4 artı 1 eksi n'den burayı 2 üzeri 5 eksi n olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Genel terimi 1 bölü 6 çarpı 3 üzeri n geometrik dizisi veriliyor. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Ortak oran 3'tür diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken nasıl yapacağız? Hemen bakalım. A2'nin A1'e oranının 3 olduğunu söylüyor. Peki A2 dediğimiz şey nedir? N yerine 2 yazarak bulabiliriz. Yani 1 bölü 6 çarpı 3'ün karesi bölü n yerine 1 yazarak da A1'i bulabiliriz. 1 bölü 6 çarpı 3. Peki burası 9 bölü 6 oldu. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. 6'lar da gitti. 9 bölü 3'ten A2'nin A1 oranı yani ortak oranı 3 olarak bulmuş olduk. İkinci öncülümüz diyor ki A3 9 bölü 2'dir diyor. Yani üçüncü terimi soruyor. Üçüncü terimi bulurken de ne yapacağım? N yerine 3 yazacağım. N yerine 3 yazarsak A3 eşittir 1 bölü 6 çarpı 3'ün 3. kuvveti gelir. Buradan da 3'ün 3. kuvveti 27 bölü 6'dan her tarafı 3'e bölersek 9 bölü 2 olarak 3. terimin 9 bölü 2 olduğunu bulmuş oluruz. Yani bu da doğru. 3. öncül diyor ki 8. terim 3 üzeri 8 bölü 6 diyor. Yani n yerine bu sefer 8 yazacağız. O zaman A8 eşittir 1 bölü 6 çarpı 3 üzeri 8 olur. Bu da 3 üzeri 8 bölü 6'ya eşit olacak. Yani 3. öncülümüz de doğru. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz ve böylelikle bu konu anlatım videosunun da sonuna geliyoruz arkadaşlar.